Baskil ve Keban ilçe sınırları arasında Karakaya Baraj Gölü kıyısından başlayarak yer yer yarım metreye kadar daralan genişliği ve bazı kısımlarda iki yüz metreye varan yüksekliğiyle dört buçuk kilometrelik vadi tabanı boyunca uzanan Saklıkapı Kanyonu, benzersiz karstik oluşumları, mağaraları, kaya fosilleri, kendine has flora ve faunasıyla dikkati çekiyor. Saklıkapı Kanyonu'nun turizme kazandırılması amacıyla İl Özel İdaresi tarafından kanyona gelen ziyaretçilerin temel ihtiyaçlarının karşılanması için ziyaretçi karşılama merkezi yapıldı. Elazığ Valisi Doktor Ömer Toraman, Doğa Koruma Milli Parklar on beşinci Bölge Müdürü Ahmet Çörtük ve İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Ali Şiş ile birlikte karşılama merkezinde incelemelerde bulundu.
Dışında e, lavabo artı duş kısmımız var. Bir de bir küçük odamız var. Orayı da mescit olarak değerlendirdik.
Saklıkapı ve Karaleylek kanyonlarının turizme kazandırılması için altyapı çalışmalarının devam ettiğini belirten Elazığ Valisi Doktor Ömer Toraman, ziyaretçi karşılama merkezinin tamamlandığını söyledi.
O yüzden geçen yıl öncelikle biz e, Saklıkapı Kanyonu e, başlangıç noktasına ulaşımı rahatlatmak için yaklaşık bir kilometrelik bir yolu genişleterek, onarımını yaparak ve asfaltlayarak e, hizmete açmıştık. E, bu sene de yine bu başlangıç noktasında bulunduğumuz noktada gelen ziyaretçilerin, e, doğa severlerin e, temel ihtiyaçlarını karşılayacak, e, medeni ihtiyaçlarını karşılayacak bir altyapıyı oluşturduk. Otoparkımızı, e, tuvaletleri, mescidi, e, soyunma alanları ve dinlenme alanlarıyla beraber e, bir ziyaretçi karşılama merkezini e, bugün itibariyle e, tamamlamış bulunuyoruz.
Vali Toraman, kanyonların Orman Genel Müdürlüğü'ne tahsisinin yapıldığını da belirtti.
E, Saklıkapı Kanyonu'nun e, Orman Genel Müdürlüğü'ne e, tahsisini e, yapmış bulunuyoruz. Artık burası e, Orman Genel Müdürlüğü'ne tahsisli bir alan.
Yapılan çalışmalarla birlikte bölgenin tabiat parkı ilan edilmesi için de gerekli girişimlere başladıklarını kaydetti.
Buranın e, tabiat parkı ilan edilmesi için e, hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Şu anda e, ön etüt raporunu tamamladı arkadaşlar. İnşallah e, Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'ne E, buranın tabiat parkı ilan edilmesi için dosyamızı sunacağız. E, meselenin de takipçisi olacağız. Kıymetli bölge müdürümüz, bizler hep beraber. E, ve buranın e, kısa zamanda tabiat parkı olarak ilan edilmesi için gayret göstereceğiz. Bu bize ne getirecek? Buraya bir yasal statü kazandırmış olacağız. Artık burası bir tabiat parkı alanı olacak. Korunan bir alan olacak. Ve arkasından da yine Doğa Koruma ve Milli Parklar Bölge Müdürlüğümüz burada gelen ziyaretçiler için e, gerekli güvenlik önlemlerini alarak, gerekli rotaları oluşturarak, onların ihtiyaç duyacakları altyapı düzenlemelerini yaparak buraya e, burayı e, kanyon e, geçişi yapmak isteyen vatandaşlarımızın istifadesine sunacaklar. Yani e, alel usul bir işletme, alel usul gezilen bir yer olmaktan çıkacak, e, standartlarına uygun, dünya standartlarına uygun olması gereken e, şartlara haiz bir e, kanyon e, haline gelmiş olacak.
Karaleylek Kanyonu'nda tekne gezilerinin yapılabilmesi için İl Özel İdaresi'ne ait teknenin Karakaya Baraj Gölü'ne indirildiğini ifade eden Ömer Toraman, tekne turlarının işletilmesi için yatırım yapma karşılığında ihaleye çıkacaklarını söyledi.
E, özel sektör tarafından işletilmesi için birkaç defa ihaleye çıktık. Ancak maalesef katılım olmadı. Arkadaşlarımız yeniden hazırlık yapıyorlar. Tekrar bir ihaleye çıkacağız. Biz e, özel idarenin tesislerinin işletmesini ihaleye çıkarken temel prensip olarak yatırım şartı koşuyoruz. Yani öyle e, sadece efendim bu tesisi bana verin, anahtarını verin, ben burayı işleteyim diye bir mekanizmamız yok. Eğer ciddi işletmeci varsa gelip burayı kiraladığında karşılığında da biz bir yatırım istiyoruz. Yani para yatırmasını istiyoruz, bir tesis kazandırmasını istiyoruz. Bu çerçevede de Höyük Köyü'ne de bir ziyaretçi merkezi, e, temel ihtiyaçları karşılayacak bir ziyaretçi merkezi yapılması karşılığında bu teknemizi e, biz kiralamak üzere tekrar ihaleye çıkacağız.